Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Günbet Mahallesi'nde bir fırında başlayarak diğer işletme ve ikametgahlara da sıçrayan yangın sonrası bölgeye giderek incelemelerde bulundu. Başkan Aras, yangında işletmeleri zarar gören vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini ileterek, yangından etkilenen işletmelerde bakım onarım çalışmalarına başlaması talimatını verdi. İşletmeleri zarar gören esnaflardan yangın ve sonrasında oluşan zarar hakkında bilgi alan Başkan Aras Sezon başlangıcında yangın nedeniyle işletmeleri zarar görerek mağdur olan esnafların mağduriyetinin giderilmesi için gerekli inceleme ve raporlama çalışmalarının ardından temizlik işleri, destek hizmetleri, basın yayın ve halkla ilişkilerle zabıta müdürlüklerince gerekli çalışmaların hızlıca yapılacağını söyledi. Gümbet Mahallesi İsmet İnönü Caddesi üzerindeki bir fırında dün bilinmeyen bir nedenle başlayan yangında alevler ayrıca çiçekçi, restoran, inşaat firması ofisi ve iki ikamette zarara neden oldu.